Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok akıllı köpek bu arada. Sen tutsana. Ey Allah'ım. Ha, bizimkiler. Bakın deli bir deli gibi.
Arkadaşlar, Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa! Götüm kalktı.
Ananı çok kötü durmuş. Ay. Ha. Gördü bak, bu kediler bir şey görünce böyle bakıyorlar. Ben de anlamıyorum da.
Anne! Oğlum mal
Bu ne? Kardeşim. Bu ne? What the fuck, bu ne?
Bak bak bak, sese bak. Ahmet oldu. Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Paçamdan bok akacak biraz. Koşu yaparken ben ya.
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Mehmet, Mehmet, çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Ne oluyor?
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Bak evladım.
Dolma.
Tek başıma savaştım. Her yerden toprağa.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebenin amı.
Ebenin amı.
Günaydın.
Sana da günaydın. Vah. Bence ayağı
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok mu patlamaya devam. Yok bir sizi sigara uçuyoruz yıldızlara. Ormanın babanın çapçaplı göbeğim.
Ne lan?
Kıçını
Anne, sana kız buldum.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen zaman evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldım işte.
Niye bundan ses gelmiyor? Arkadaşlar, videoma abone olmayı unutmayın. Video bitti. Bak, bu sene 100.000 like istiyorum. Yoksa kanalımı kapatırım. Haberiniz olsun. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.